Neredesin oğlum sen? Geç.
Kim lan o evin içindeki? Kim yardım ediyordu size? Alo! Şşş! Alacanlardaki köstebek kim lan?
Bilmiyorum.
Ne demek bilmiyorum lan? Ne demek bilmiyorum?
Köstebekle çalışan adam vuruldu.
Sabah Münir değil mi? Onu biliyoruz canım, onu biliyoruz, onu geç. Nerede, nasıl buluşuyordunuz ha?
Bilmiyorum dedim.
Lan oğlum bak, siz malı geçirmiyor muydunuz lan karşıya? Nasıl irtibat kuruyordunuz?
Ben değil. Komutan.
Ne komutan lan?
Yasin komutan işte. Görevi o verdi. Bilirse o bilir.
Kosova Spor. Hadi bakalım vakit geldi. Alo. Şşş. Kime diyorum lan? Oho. Ziya bunda iş kalmamış lan. Ha? Baksana ölmüş bu. Gel Yasin'i biz halledelim.
Komutan benim.
Nasıl senin?
Onu ben öldüreceğim.
Nasıl öldüreceksin?
Hastanede olmaz. Komutanı kaçıracağız.
Nereye kaçıracağız?
Komutan odaya alınırken ben orada olacağım. Asansörün orada. Bizden biriyle beraber. Sen benimle geliyorsun. İkimiz asansörün orada olacağız. Sen komutanın odanın orada olacaksın. Nöbet tutacaksın. Anladın mı?
Ziya.
Buyur abi.
Abini duydun mu oğlum? Dersine iyi çalışmış.
Cevdet bizi arka kapıda, otoparkta bekleyecek. Ziya'dan asansöre bindiği haberi gelince harekete geçiyoruz. Adamları indirmek için birkaç saniyemiz var.
Nerede lan bunlar?
Dur dur dur. Nerede lan bu Kosovalı?
Ne bileyim oğlum.
Sen şunu tut, ben ona bir bakayım.
Neredesin sen? Geldik abi.
Kosovalı ne iş?
Geç böyle. Geç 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 geç. Ziya sen geç. Çabuk çabuk çabuk. Hadi hadi çabuk çabuk.
Dur. Burayı.
Ne istiyorsunuz lan benden?
Bir şey yok. Özlemişsinizdir birbirinizi. İki çift laf edin. Lan oğlum bir şey yok. Kötü bir şey olsa seni hastaneden çıkarır mıyız? Ha Kosovalı? Hadi.
Dur. Bırak onu. Komutan benim.
Nereye götürüyorsunuz lan beni?
Operasyon nakil sırasında oluyor Selma Hanım.
Görüyorum.
Arkadaşların bir kısmı kapıda alacanların adamlarına laf anlatıyor.
Ne derdi?
Hastanın başında bekleyeceğiz diye tutturdular.
Hı, siz onlarla ilgilenirken birileri de adam alıp kaçırıyor.
Kim?
Dur, yaklaştır bakayım görüntüyü. Yaklaştır, daha yaklaştır.
Bu şey değil mi?
Kosovalı.
Komutanla bu hani yalnızdı? Yardım mı almış? Yanındakiler kim?
Atmacanın adamları.
Nereye kaçırıyor?
Lan Kosovalı. Şunları alt edelim lan.
Komutanım.
Lan yardım et oğlum.
Sana bir şey soracağım komutanım.
Allah cezanı versin.
Alcanların evinde kim var? Bizi kim idare etti? Öğrenmem lazım komutanım.
Kosovalı. Gelelim mi yardıma?
Sen o kıza el kaldırmayacaktın. Sen o kıza silah kaldırmayacaktın. Beni affet.
Orhan! Kosovalı! Ver bakalım oyuncağı. Ne oldu? Öğrenebildin mi isim?
Köstebeği tanımıyor. Ama bizim adamla buluştukları yeri biliyormuş.
Lan oğlum. Öğrenemedim desene. Ama helal olsun sana. Ben dedim yapmaz. Yapamaz. İnsan komutanım dediğin abisini, değil mi? Hayatta öldüremez. Demek sizin memlekette oluyor böyle şeyler. Serbest mi lan size?
Bir daha memleketimin adını ağzına alırsan affetmem. Duydun mu? Duydun mu lan? Çek! Cevdet abi, iyi misin abi?
Bırak. Gözüm üstünde Kosovalı. Gözüm üstünde.
Bizi yalnız bırak. Kosovalı. Sözünü tuttun. Yasin öldü. Eyvallah. Ama şimdi sıra bende. Seninle bir anlaşma yapacağız. Artık özgürsün. Burada bütün ihtiyaçlarını karşılar. Öyle sınır boylarında, ateş altında heba almak yok. Bana çalışacaksın. Buna karşılık sen de kızımı unut. Ne adını duydun, ne yüzünü gördün. Tamam. Tamam mı dedim?
Tamam.
Telefonlarını, eşyalarını verin. Kosovalı artık serbest.
Davut, verin şeylerini.
Cevdet, hayırdır?
Ufak bir tatsızlık oldu abi.
Kim?
Kosovalı.
Bana yapmış ha?
Abi. Haber Samir'den abi.
Bulmuş mu?
Bulmuş.
Köstebek'le irtibat kuran.
Aynen dediği gibi sınırın karşısında hastanedeymiş.
Köstebek?
Abi Köstebeğin ismi yok. Ama elimizde öyle bir ipucu var ki o eve girersek yarım saatte buluruz Köstebeği.
Ne?
Bileğinin içinde iz var abi.
Köstebeğin.
Aynen. Yanık izi. Öyle ufak tefek bir şey de değil. Adam demiş görür görmez anlarsınız demiş.
Nasıl göreceğiz oğlum?
Abi Köstebek evin içinde.
Evin içinde.
Akşama seni çağırdılar dedin abi.
Cevdet.
Ayaz abi gözünü seveyim bırak girelim abi. İş mühim. Biliyorsun aciliyetimiz var. Zümrüt belki o herifin elinde.
Ha sen miydin? Nerede kaldın Kosovalı?
Komutanım iyi mi? Nasıl?
Tam zamanında yetiştim. Çok kan kaybetmişti. Yoksa dayanamayacaktı. Kurtuldun Yasin. Korkma aslanım. Korkma. Gel.
Şimdi iyi mi?
İyi. Yırttı.
Eyvallah.
Bize kim idare etti komutanım? Öğrenmem lazım.
Kosovalı! Gelelim mi yardıma?
Merak etme. Şahap seni alacak buradan.
Buluşma yeri Belen'deki gübre deposu.
Sen o kıza silah kaldırmayacaktın. Sarıldım.
Ne geldin? O kadar badire atlatmışız. Ölüp ölüp dirilmişiz. Yediğimiz içtiğimiz ayrı gitmemiş. Yoktan var etmişiz birbirimizi. Sonra bir Yasemin için Atmacayla ne işi varmış?
Yok bir iş.
Lan nasıl yok? Daha ilk günden söyledim. O karı Atmaca'ya çalışıyor.
Hayır. Hayır komutanım, çalışmıyor. Aslında...
Kes lan sesini. Komutanmış. Komutan yok artık. Sanki komutan sözü dinliyor. Çalışmıyorsa madem ne işi varmış herifin dibinde? Yanlış yapıyorsun Boran. Yanlış yapıyorsun oğlum, yanlış. Bir karı yüzünden insan komutanını satmaz. Bir insan hiçbir şey yüzünden komutanını satmaz. Sen o karıyı seçtin. O karı da senin sonun olacak.
Komutanım.
Komutanıma iyi bak.
Tamam. Sen merak etme.